Bir annenin evladı veya bir babanın evladına kölelik yapması. Yani bunu şöyle açıklayabiliriz. Evlat bizden ne istiyorsa biz sanki onun emrinin altında çalışan biriymiş gibi her şeyini, her istediğini yerine getirme zorunluluğumuz varmış gibi bir hayat. Peki şu an bu yaşanmıyor mu değerli kardeşlerim? Aslında bir babanın, bir annenin evladı üzerinde hakları sayılması gerekirken maalesef şu an evlatların istekleri ve talepleri sonuna kadar yapılıyor. Ben yaşamadım, kızım yaşasın. Ben görmedim, oğlum görsün diyerek varımızı yoğumuzu helal haram demeden, bu Allah'ın yasakladığı bir şeydir, ben yapmayacağım demeden sırf o çocuğumuzun isteğini yerine getirmek adına değerli kardeşlerim, sanki onların kölesiymiş gibi çalışıyoruz, çabalıyoruz.